Evet sevgili dostlar, ben böyle gördüğünüz gibi bir sürü masa sandalye aldım. Ve bu masa sandalyeleri tadilat, tamirat, boya, boş zamanlarımı kullanarak bunlardan inşallah para kazanacağım. Evet, şimdi şurada bir takımdan başlıyoruz. Bu yuvarlak camlı masayı şurada masaların rengi <clears throat> koyu kahveye boyamışlar. Daha sonra bu sandalyelerle de eşleştirip bunu güzel bir takım yapıp temizleyip güzel bir para kazanmayı planlıyorum. Evet, bunların takımını 250 TL gibi bir paraya aldım. Aldıktan sonra getirdim. Baya bir tadilat tamirat işi çok var. Örneğin mesela şuralarında küçük çatlaklar vardı. Oto macunu aldım. Oto macunuyla şuradaki küçük çatlakları bazılarını çiviyle kapattım. Şuradan bir örnekte gösterebilirim. Aynen şurası gibiydi. Ne yaptım? Çiviledim ki orijinali bozulmasın diye. Daha sonra bunun üzerine oto macunu çekeceğim ve zımparasını da yapacağım. Mesela şuraya oto macunu çekmişim gördüğünüz gibi. Bu hayvan da geliyor beni sev diyor. Sev, gel seveyim gel. Gel gel seveyim gel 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 gel. Acı herifi. Uy, tırmalıyor o zaman. Fazla seversen tırmalama şeyine geçiyor. O da oynamaya çalışınca tırmalıyor. Evet, oto macunu da böyle yaptıktan sonra bunun üzerine zımparalayacağım. Pürüzsüz bir zemin olacak. Evet, aynen bu şekildeydi. Bak şöyle küçük çatlaklar vardı. Bunları önce bir çiviyle çakıyoruz. Sonra oto macunu yapıyoruz. Evet. İşlemimize devam edelim. Şu. Oğlumun kedicikleri ama uy, bu ne kadar tatlı ya. Bu var ya, bu büyük olan var ya bu. Bak bak bak, harekete bak. Bak şimdi. Uy. Gel buraya. Uy. Bak bak, bir yakalasa var ya, elimi parçalayacak yine. Bak dur dur, kışkırtma dur. Gel pis pis pis. Gel buraya. Gel sarı oğlan. Gel buraya. Aha. Ana bırak. Oğlum bu diğerini, bunun hiç oynamaya hali yok zaten diğerini. Şimdi dur, ben bir elimi şunun kucağına koyacağım. Ama kazağımla şey yapacağım. Elimi koruyacağım. Sarı oğlan. Bak bak. Oo! Şşt, bırak. Bırak gel kurtar beni.
<laughs> Hayır. Bırak.
Tamam.
Bunun pençeleri hani aslan pençesi gibi. Bu çok vahşi bir kedi bu. Ulan seni ben yakaladım ulan, yakaladım seni, ağzını burnunu. Ulan seni vahşi. Ne kadar şirin.
Hayır.
Bak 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 bak. Allah aşkına bak. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis.
He.
Oo, bırak lan. Oğlum yakaladı bu. Bunu altına almış. Acıtma. Oyun oynuyor ama.
Sen de anı.
Oğlum nanelere bastın hep. Bir şey yok. Ne işte gidiyorsun? Bu fındık fındık bu bak. Gel buraya. Gel buraya. Kaçtı.
Geldi. Allah. Bak bunu kucağına al, sev ya. Bu çok şey bekliyor.
Ben kucağıma alamam. Ben bir iş yapacağım. Şu ne kadar şeker bu, bıyıklarına bak bunun.
Bu yarası var da iyileştirdim ben.
Aferin sana. Senin adın ne? Bunun adına koyacağız?
Biz gündüz gece diyoruz, gündüz diyoruz ama benim için alışkın değil. Ben pisicik diyorum, her türlü kedi diyorum ya. Kediye isim takmıyorum ben. Sarıya da sadece sarı diyorum. Ben kısaca buna bücür diyorum baba.
Bücür mü? Evet değerli dostlar. Şimdi şöyle bir tel fırça kullanıyoruz. Bununla böyle kaba kabuklarını alıyoruz. Daha sonra şöyle bir şeyle bunun üstündeki tozlarını ve ince pürüzlerini alıyoruz. Ve daha sonra boyama işlemine geçeceğiz. Şöyle yavaşça bir yan yatıralım. Şuralarını ince, böyle ince kabukları varsa şu ayak kısımlarında ince kabuklar sıkıntılı. Evet, mesela şuralar gibi. Örneğin şurada bir tane ip sarkmış. Bunu kopartmamız lazım. Evet, bunu çıkarabilir miyiz? Yani çünkü bu pislikler her zaman müşteriye itici gelir. Şimdi bir daha silelim ve boyasını yapalım. Evet, şimdi toz alma, kabuk alma işlemi tamam. Bu masalarda zaten çok bir sorun yok. Şimdi hemen boyama işlemine geçelim. Öyle değil mi sarı olan? Evet değerli dostlar, şimdi sprey boyamızı iyicene çalkalıyoruz. Bunun tanesini 27 TL'ye aldım. Şöyle. Önce şöyle ince bir kat geçiyoruz. Daha sonra bir kat daha geçeceğiz.
Gördüğünüz gibi hemen renk fark ediyor. Evet değerli dostlar, şimdi masamızı şöyle detaylıca boyadık. Evet, biraz eskitme gibi oldu. Yani çok sıfır ürünler olmadığı için şimdi bunları kalkıp sıfır gibi yaparsak ne olacaktır? Çirkin bir görünüm çıkacak. O yüzden hafif böyle bir eskitme tarzında bırakacağız ki çünkü bunlar biraz hani kaç yıllıktır? En az 5-10 yıllık takım var bunlar. Bunları kalkıp %100 pürüzsüz hale kesinlikle getiremeyiz. Çünkü ufak tefek böyle çizikler falan var. Bunların her birisini mümkün değil kapatamayız.
Kapatamayız.
Evet, o yüzden hafif bir boya, büyük çatlaklar, çürükler varsa onları kapatıyoruz.
Bir tavsiye.
Hafiften eskitme tarzında bırakacağız ve müşterimize bu şekilde, yani gelecek olan müşteriye bu şekilde satacağız. Hadi bakalım işleme devam. Evet değerli dostlar, şimdi size şuraları bir göstereyim. Bakın şöyle çatlaklar var. Bunları oto macunuyla, yani araba yaparken macun çekiyorlar ya, şuralara macun çekeceğiz. Başka hiçbir çaresi yok. Bunları bu şekilde pürüzsüz tertemiz bir hale getireceğiz. Mesela şurayı şimdi yaptım. Ufak tefek çatlaklar vardı. Bu macun kurusun, üstüne zımparalayacağız. Düz bir zemin elde ettikten sonra ne yapacağız? Boyasını atacağız. Harika bir şey olacak. Şimdi bu şuradaki çubuklar
Hepinize merhaba. Çok hasta.
kısa geldiği için ne yapacağız? Şuradan destek vereceğiz. Yani şöyle bir bambu lastiği, plastiği denen bir şey var. Onu aldım. Kilosu 65 TL idi. Vatandaş bana biraz verdi. Satın aldım daha doğrusu. Şimdi şuradan bir çivi çakacağım. Küçük. Ve bunu buraya vuracağım. Çaktık. Hemen şöyle az daha çakıyoruz. Evet, daha sonra şu çivinin ucunu şöyle yan tarafa doğru eğiyoruz. Daha sonra şunu şuraya tekrar getiriyoruz. Bunun üstüne zaten minder gelecek. Bir tane Bir tane minik çivi daha alıyoruz. Şu ipin bu baş kısmını aslında bunları aşağı doğru da getirebiliriz. Şeyleri, çivilerin baş kısmını aşağıda tutsak daha iyi olur. Şimdi hemen hafiften şöyle bir küçükten çakalım ama şunu biraz esniyor bu plastik. Biraz daha gergin yapma imkanımız var. Tabi <clears throat> biraz zorluyor insanı şu aşama var ya bak. Şu çiviyi çakma aşaması hakikaten zorlayıcı. Yani bir ele daha ihtiyacım var şu durumda. Dur bakalım şu eldiveni çıkarayım. Eldivenden dolayı zorlanıyorum. Hemen eldiveni çıkarttık. Çiviyi aldık. Hemen şunu şuraya gerdik. Bunu buraya gördüğünüz gibi bak bu sefer hemen oldu. Evet. Bunu da şöyle aşağı doğru büküyoruz ve şu fazlalığı kesiyoruz. Yani şimdi bu çıtalar hafiften çekmiş zamanla suyu yiye yiye yağmurda güneşte kala kala şuradaki dişleri kısalmış, aşağı doğru düşüyordu. Ben altta destek yaptım. Kendi malzemeleriyle ve orijinalliğini bozmadan bu şekilde bir yöntemle harika bir tadilat yaptık. Evet sevgili dostlar, şimdi şöyle pürüzlü yerleri şöyle zımparayla da düzeltebilirsiniz. Başka bir şeyle de düzeltebilirsiniz. Şöyle kalın zımpara. Numarası kaç bakayım. Bu 80 numara, P80 yazar. Böyle pürüzlü yerleri bununla şu şekilde düzeltiyoruz. Daha şuraya buraya macun yapacağım. Macun yaptıktan sonra macunun üstüne de zımpara yapıyoruz. Tabii macunu yaptıktan sonra yaklaşık bir gün bekletmemiz lazım ki macun iyicene donsun orada. Evet bak gördünüz. Çok güzel tertemiz oldu. Bunun takımı piyasa değeri yaklaşık 4000-5000 TL civarıdır. O yüzden bunu temizleyip satmayı planlıyoruz. Evet, şu yasaklı günlerimizi bu şekilde değerlendireceğiz.
Evet, zımparaladığımız yeri şöyle fırçayla temizliyoruz. Hava varsa hava bassak daha iyi olur. Kompresör gibi bir şey. Ama öyle bir şeyimiz olmadığı için ne yapacağız? Elimizdeki imkanları değerlendireceğiz. Ve bu şekilde temizledik. Şimdi macun çekme zemini oluştu. Evet değerli dostlar, şimdi şu sandalyenin çatlaklarını yapabilmek için biraz macun aldım. Şimdi bu macun içine sertleştirici bir malzeme var. Şu sertleştiriyor bu. Bundan biraz içine sıkıyoruz. Ne kadar çok koyarsak o kadar çok çabuk sertleştiriyor. Ne kadar az koyarsak o kadar geç sertleştirme yapıyor. Ondan sonra koyduktan sonra şöyle karıştırıyoruz iyicene. Ondan sonra bu çatlak gözümüze hoş gözükmeyen bölgelerine bunu süreceğiz. Evet. Şimdi hemen şurası küçük bir çatlak var. Bu çatlağın içini şöyle bir dolduralım. Üzerine zımpara da geçeceğiz. O yüzden biraz fazladan sürmemiz gerekiyor. Evet, şöyle sürdük buraya. Güzelce düzeltelim. Çünkü böyle yapmazsak bunun içine su girer. Boya yapsam bile içi çukur kalacaktır. Su içine değdi miydi ne yapacaktır? Tekrar bozulmasına, çatlamasına sebep olacaktır. Yani bambucular bile bu yöntemi bildiklerini hiç sanmıyorum. Evet, şimdi sıra geldi aşağıya. Galiba şarjı bitiyor kameranın. Hemen buraya da aynı işlemi uyguluyoruz ve cihazımızı şarja takmamız gerekiyor. Hemen şu fazlalık macunları alıyoruz. Sağa sola çok bulaştırmamamız gerekiyor. Evet, bu şekilde harika oldu. Ayaklar da var. Ayaklar da bu şekilde yapacağız. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi masamızı bu hale getirdik. Gayet güzel, tertemiz olmuş. Sandalyeler de şu anda bu durumda. Bunun ilgili de size tekrardan bir video, tamamlayıcı bir video daha hazırlayacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.